Herkese yeni bir videodan merhabalar. Bugün sizlerle birlikte potansiyometre üzerinden LED nasıl kontrol edilir bunu göreceğiz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte devremizi kurmaya geçelim. Biz bu şekilde ayrı ayrı 5 milimetrelik RGB ledlerimizi kullandık. Mavi, yeşil ve kırmızı ledimizi. Siz isterseniz ortak anot ya da katotlu olan tek böyle beyaz 3 renk verebilen ledler var. Onları da kullanabilirsiniz. Biz böyle ayrı ayrı 5 milimetrelik led tercih ettik. Yine bu ledler için 220 ohmluk dirençlerimiz var burada. 3 tane. Her bir ledimizi ayrı ayrı kontrol etmek için 10'ar kilo ohmluk 3 tane direncimiz var. Farklı renklerde bu şekilde erkek erkek jumper kablolarımız var. Bir tane Arduino'muz, Arduino'muzu haberleştirmek için bilgisayarımızla ara kablomuz ve tüm devreyi kurabileceğimiz bir breadboard'umuz var. Şimdi devreyi isterseniz kuralım. Devremize ilk önce 10 kilo ohmluk dirençlerimizi breadboard üzerine yerleştirmekle başlıyorum. Ben burada en sağdan başlayarak 3 tane potansiyometremi yan yana takıyorum breadboard'umun üzerine arkadaşlar. Siz bu işlemi breadboard'un sağına, soluna, önüne, arkasına herhangi bir yerine bu şekilde yapabilirsiniz. Fark etmez. Şimdi ben buralara potansiyometrelerimi yerleştirdim. Şimdi devremin şu şekilde RGB ledlerini yerleştirelim. Hemen yine hatırlatalım. Şu uzun bacak bizim artımız, kısa bacak eksimiz. Breadboard üzerimdeki eksi hattını kısa bacağa yerleştiriyorum arkadaşlar. Hemen şu şekilde. Yine yeşil rengimi de aynı şekilde montajlıyorum. Kırmızı ledimi de yine aynı şekilde breadboard'umun üzerine takıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi biraz yakın çekim alıp dirençlerimizi yerleştirelim. Şimdi 220 ohmluk dirençlerimi breadboard'un üzerine yerleştiriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuralara 220 ohmluk dirençlerimi bağlıyorum ki herhangi bir şekilde fazla voltaj geldiğinde biliyorsunuz Arduino'muz üzerinden 5 volt çıkış verilebiliyor. Bu 5 voltta ledlerimiz yanmasın, zarar görmesin. Şunu takamadım. Şöyle güzelce bunu da taktım. Devremizin geriye kalan bağlantıları Arduino ile jumperlarımız arasında olacak. Şöyle kadrajı biraz geriye alayım arkadaşlar. Burada ilk önce ben şu potansiyometrelerimin artı ve eksi bağlantılarını yapmak istiyorum. Yani biz tamamen Arduino üzerine geçmeden hemen bunların bağlantılarını yapalım. Onun için şu jumper kablolarım vardı renkli renkli. Bunların hepsini aynı renk, aynı düzende istediğim için Örneğin üçer adet şöyle mavi kablo alıyorum. Bunlar bizim eksimiz olsun. Yine şöyle 3 tane beyaz alıyorum. Bunlar bizim artı hattımız olsun. Bunun için hemen şuraya başlayayım. Şimdi biz burada potansiyometremizin en sağından, yani şu şekilde bize bakarken en sağından artı vereceğiz arkadaşlar. Bunun için hemen şöyle arkasını çevireyim. Şu bacaklar bizim artılarımız olacağı için buralara mavi kablolarımı yerleştiriyorum. Bunlar bizim devreye gelen artı voltajımız olacak. Yani potansiyometre üzerimizden geçen artımız olacak. Bunu da devrenin artı hattına bağlıyorum arkadaşlar. İster biraz şöyle uzağa bağlayabilirsiniz, ister yakına, ister bu taraftaki artı hattına bağlayabilirsiniz. Yine size kalmış. Buralara artılarımı güzelce yerleştiriyorum. Şu şekilde oldukça güzel görünüyor. Şu biraz yamuk olmuş ama. Evet. Şöyle tekrar bize çeviriyorum. Bakın. En sağda kalan bizim en sağdakiler artımız oldu. Şimdi en soldakiler de bizim eksi hattımız arkadaşlar. Bu potansiyometrelerimizin şöyle en solundakilere de şu an sağda oluyor ama potansiyometreler bize dönükken solda olmuş oluyor. Şu an solda olmuş, şöyle döndürdüğümüzde solda oluyor. Konuşamadım. Böyle solda oluyor. Şöyle yaptığımızda sağ artı sol eksi. Şöyle çevirdiğimizde şu an sağa en sağlarına eksi hatlarımızı konumlandırıyorum. Hemen şu eksimi de yerleştirdim. Bunları da breadboard'um üzerinden eksi hattına bağlıyorum arkadaşlar. Hemen şuradaki eksi hattıma. Gördüğünüz gibi şu an artı ve eksilerimizi yerleştirdik. Yine ben burada şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Yeşil kablolarla 3 tane yeşil kablo alıyorum elime. Bunlar da bizim 3 tane potansiyometremizin sinyal uçları olmuş olacak. Bunları da orta bacağına takacağız. Her birinin orta bacaklarına takacağım bunu. Gördüğünüz gibi şöyle her birinin orta bacağına birer adet yeşil kablo bağladım. Böyle kablo renklerinin üzerinde durma nedenim takarken yanlış bağlamayın. Şimdi bunları hemen Arduino'nun üzerindeki analog çıkış verebilen pinlere bağlayacağım. Yani şu analog pinlerine. Şimdi baktığımızda şu benim en sağdaki bacağım, şu benim en sağdaki, bakın kabloyu takip edin, kadraja girsin. En sağdakini ben analog sıfıra takıyorum arkadaşlar. Hemen onun yanındaki kablomu, şu kablomu arkadaşlar analog 3'e takıyorum. Bunu da analog 2'ye takıyorum. Niye böyle bir şey yaptığımı bilmiyorum. Kodda artık düzlerim.
Gördüğünüz gibi şunları da şu taraftan şöyle ya da böyle durur. Şöyle şekilde dursun. Arduino'mu şu breadboard üzerine koyayım. Daha şık dursun şöyle. Şimdi LED kontrol için LED'lerimizi bağlayacağız. Ben yine LED'leri şu şekilde göstermek istiyorum. Her bir LED'im için LED'lerimle aynı renk kabloya sahip jumper'ları kullanacağım. Şöyle bir tane de mavi alayım. Bakın her bir rengim için aynı renk kabloyu alıyorum. Ve yeşil rengimden başlıyorum. Yeşil rengimin direncinden aldım. Bunu yine bakın burada ben size bir şey de anlatmış olayım. Gördüğünüz gibi burada 11. pinin yanında bir alternatif akım işaretine benzeyen, şöyle yakınlaştıralım biraz. Gördüğünüz gibi şöyle alternatif akım işaretine benzeyen bir çizgi var. Bunun anlamı bunlar PWM çıkışı demek arkadaşlar. Yani analog çıkış demek. Bu analog çıkışlardan siz bir şöyle güzelce yaklaştıralım. Sinyal aldığınızda oldukça verimli sonuçlar veriyor. Biz de bunun için analog çıkışlardan çıkışımızı elde etmiş olacağız. Ben yeşilimi alıyorum ve şuradaki 6. pine giriyorum. 6. pin gördüğünüz gibi PWM analog sinyal verebilen bir pin arkadaşlar. Yine burada mavi rengimi alıyorum. Mavi rengimi de getirip 5. pine bağlıyorum. 5. pinimde gördüğünüz gibi PWM. Yine kırmızı ledimi de alıyorum. Bakınız 4'te o işaretten yok. Ne demek? Yani 4 dijital çıkış. Burada 3. pinime de kırmızı ledimi bağlamış oluyorum. Şu an devrem hazır. Evet, devremde ne eksik? Devremin artı ve eksi gerilim hatları şu an bağlı değil. Biz şu an artı ve eksiyi bağlamış olalım. Bunun için de şöyle renklerimizi seçelim. 5 voltumu bağlamak için şöyle bir tane kahverengi kablo aldım. Bakın burası bizim WIN girişimiz, yani Arduino'muzu dışarıdan beslemek için kullanacağımız ilk pin. Hemen onun yanında bir GND var. O GND'ye, pardon GND'ye değil GND, GND 5 voltum. 5 voltumu alıyorum ve burada breadboard'umun artı hattına bağladım. Yine breadboard'umun eksi hattı için yine buradan bir siyah kablomla eksi taşıyorum. Nötrümü taşıdım. Bakın onu da buraya taktım eksilerin olduğu yere. Şimdi bir tane de şu 13. pinin yanından bir GND alalım. Neden buradan alıyoruz? Çünkü bu tarafa daha yakın diye.
Şöyle kablolar karışmadan, birbirine dolandırmadan alıyorum. Ve burada ledlerim için konumlandırdığım eksi hattıma takmış oldum. Bu kadar devremiz. Şimdi bunun kodunu yükleyelim. Ben yine kodunu sizlerle aşağıda açıklamalar kısmında bir link vereceğim. Linkte paylaşmış olacağım. Hem freezing şemasını hem de kodunu oradan alarak direkt uygulayabilirsiniz. Hadi şimdi kodunu yükleyeyim ben. Dostlar, şimdi kodumuzu yükledik. Ben şöyle kabloyu şurada bağladım. Renkler size daha iyi yansısın diye şu renklerimiz. Şimdi renklerimi şurada potansiyometre ile ayarlıyorum. İlk önce yeşil rengimi çeviriyorum. Bakın yeşil rengim yanmaya başladı. Mavi rengimi çeviriyorum. Mavi rengim de şu an yanmaya başladı. Kırmızı ledimi de çevirdim. Hatta ben şu ışığı kapatayım. Evet, şöyle daha net bir şekilde görün. Yeşil rengimi şu an kapatıyorum. Mavi rengimi kapatıyorum. Kırmızıyı kapatıyorum. Gördüğünüz gibi istediğiniz gibi her rengi ayarlayıp kapatabiliyorsunuz. Farklı tonlarda. Şöyle hepsini sonuna kadar bir açalım. Şöyle gördüğünüz gibi birleşti. Ve beyaz rengi elde etmiş olduk RGB'den. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Kod ve şema yine aşağıda olacak. Oradan koda ve şemaya ulaşabilirsiniz. Evinizde yapabilirsiniz. Devrelerinize alıp entegre edebilirsiniz. Farklı projelerde kullanabilirsiniz. Unutmayın ki Arduino sadece bir araç. Tamamen sizin hayal dünyanıza kalmış. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz Arduino üzerinden. Biz sadece temellerini atıyoruz burada. Yani size balık tutmayı öğretiyoruz. Balığı da artık ister olta atarak tutun, ister fil atarak tutabilirsiniz. Bu da size kalmış. Yeni bir videoda, yeni bir günde görüşene kadar sağlık, huzur ve mutlulukla kalın.
Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Sağdan ve soldan çıkan kartlarla diğer videolarımıza gidebilir ve ortada çıkan butonla da kanalımıza abone olabilirsiniz.